Nasıl? O ne ne?
Nerede?
Çikolata.
Biz neredeyiz?
Ne bileyim, uyandım az önce. Hayda. Neredeyiz o?
Sen gece uyurken benim kafamı yemişsin.
Uyurken kafanı mı yemişim? Aa!
Vurma vurma.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlker.
Ben de çikolat mamu.
Evet, şaşırdık mı? Hiç uzatmadan tek blokta Skyblock adasına düştük. Başlıyoruz. Nene. Evet arkadaşlar, hiç uzatmadan başlayalım.
Bak hele bir daha
Burak'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Burki Gamer yazın çıkar. Ben de eski kanalıma bir türlü gelemedim. Neyse.
Benim kafamı yemeyeceksin bir daha, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar ben 2 dakika blokları toplayayım. Çünkü ben toplayacağım. Çık.
Bak, ben kill bloğu yapacağım. Bak, ben de
Ya bloklar niye hep sana geliyor ya? Bu ne?
Şu an sana geliyor. Ben burayı büyütüyorum vallahi killerle.
Tamam, tüm bloklarını bana versin. Evet arkadaşlar ben buraya...
Değil mi? Ben de biraz toplayacağım. İnşallah odun çıkar, bir crafting table yaparız.
Bende var ki odun 2 tane mi?
Arkadaşlar bakın Var. Ver.
Arkadaşlar şu an biz de iyi gidiyoruz.
Hey sen şu an ya da ben kaybolmadan Payday O'ya atıp abone olmasalım.
Şu anda bunlar var.
Evet, şu an güzel gidiyor. Ben bu odunlara basamak yapacağım.
Evet. Neyse ben burayı hemen bir tık daha büyüyüp gelelim. Arkadaşlar sonsuz mantar yemeği aldık şu anda. Bu inekler sağ olsun.
Kase ben.
Neyse biz hemen biraz daha geçelim. Evet arkadaşlar az önce Burak düştü. Creeper geldi sağ olsun bizi gebertti. Hemen canım.
Sen gebermedin aslında, ben geberdim.
<laughs> Biliyorum. Ya inek bak. Arkadaşlar like atın yoksa ineği öldürüyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Siz like atmıyorsunuz o yüzden öldür. Boş. Tamam o zaman biz çok yavaş ilerliyoruz ama devam edelim. Siz çok şanslısınız. Işık hızında izliyorsunuz her şey. Neyse bye. Arkadaşlar az önce demir kazma çıktı bize. Şu anda sınırsız taş makinesi yapıp geliyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet bu sene geliyormuş bir de.
Evet arkadaşlar yeni leveldeyiz şu anda. Video çok kısa oldu. O yüzden uzatacağım ben onu. Neyse. Kaka. Arkadaşlar yine elmas çıktı 2 tane.
Ya kurban.
Şimdi şunu koydum, şunu koydum.
Evet, şu kurbağa arkadaşlar bir bakın, bize kurbağa çıktı.
Evet.
Kurban yumurtaları da bende galiba.
Çamur falan çıktı bir sürü. Kurbağa çamurda yaşamıyor. Evet arkadaşlar ben şimdi hemen tüm blokları bir alayım şöyle hızlıca.
Arkadaşlar sonsuz taş makinesi yapacak İlker. Kurbağa.
Hemen ben önünüzde yapacağım.
Çok tatlı.
Şu an demir başlık ve demir ayakkabı yapabiliyorum. Arkadaşlar hemen ışık hızına huni huni huni. Tamam, bir tane huni yaptım. Çok güzel. Şimdi benim bunu yapmam lazım. Hemen bir yapıp geleyim ben. Evet arkadaşlar yapıyorum.
Abi bana bakar mısın?
Bismillah. Lavı koydum.
Oluyor mu?
Bekle. Suyu da oldu, yes. Kır bir.
Yes.
Bak huniye gelecek şimdi.
Bakın. Bir buraya bir oraya mı olacak?
Aa dur, ben hepsini geri alayım, bekle. Bekle. Maalesef. Ama dur, eğil.
Hayır. Ya oluyor, ben öyle yapıyordum.
Evet arkadaşlar, az önce bir şey oldu. O yüzden kuzenimle telefondan konuşamayacağız. Chatten konuşmamız gerekiyor. Ben huni aldım. Ufak bir hile yaparak. Ufak. Çok ufak. Hunimiz.
Evet arkadaşlar, hunimiz bitmişti, ondan böyle yaptık. Şimdi şuraya bir hunimi koyacağım. Tabi olursa. Şu an koydum. Tamam, şuraya da koyalım. Tamam. Hadi bakalım olacak mı? Dur şunu değiştireyim, yanar yoksa. Veya boş ver. Çünkü oraya su gelecek. Şimdi suyu koyalım. Dur ilk pilavı koyayım. Sonra suyu koydum. Ve oldu. Zort. Zort. Evet arkadaşlar, şu an biz oyunu bitirmiştik ama kayıda geçemedik. Bir saat falan sürdü. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın. Bay bay.